Devam ediyor yolculuğuna. Bir topluluğa daha rastladım diyor. Baktım adamlar odun topluyorlar. Sonra onları demet yapıyorlar. Odunları böyle deste deste yapıyorlar. Giriyor odunun altına kaldıracak, omuzlayacak, kaldıramıyor. Ne yapması lazım? Birkaç tanesini indirmesi lazım değil mi? Yok. Gidiyor birkaç tane daha odun ekliyor desteye. Yine giriyor altına kaldıracak. Kaldırabilir misin? Kaldıramıyor. Gidiyor birkaç tane daha ekliyor. Garip bir durum. Sordum dedim bu kimdir böyle? Bunu yapanlar dedi ki bunlar emanet altına girip ondan sonra o emanetin hakkını veremeyen kişilerdir. Talip oluyorsun bir yere, ben, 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 ben diyorsun, ben yaparım, ben ederim, ben beceririm diyorsun ya. Ondan sonra da getiriyorlar seni oraya. Getiriyorlar, sen sorumlusun şimdi orada. Allah adına karar vereceksin, Allah adına işleri yürüteceksin ama nerede? Allah adına yürüteceğini nefsin adına, akrabaların adına, efendim başka çıkarlar adına yürütmeye başlıyorsun. Aldığın emanetin altında ezilmeye başlıyorsun. Yetti mi? Yetmedi. Niçin? Ben buradaydım ya, şimdi şurayı istiyorum. Bir üstü istiyorum şimdi diyorsun, gözünü üste dikiyorsun. Daha burada sen başına açtığın belayı açtın. Hazreti Ömer radıyallahu anh, onu bir analım. Hazreti Ömer biliyorsunuz, Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ebubekir, Hazreti Ebubekir'den sonra ikinci halife. 10,5 yıl halifelik yapıyor. Hazreti Ömer deyince dillere destan onun adaleti. Yani kılı kırk yararcasına ümmeti Muhammed'i Müslim gayrimüslim, ehli kitap ya da Müslüman ya da müşrik ya da zındık kim olursa olsun hepsi Hazreti Ömer'in adaletinden memnun. Bir sabah namaz kıldırırken arkadan birisi hançerliyor, bir suikasta kurban gidiyor. Hemen orada vefat etmiyor, kan kaybı. Bir müddet daha yaşıyor ama öyle kan kaybıyla yaşıyor. Geliyorlar diyorlar ki ey Ömer, sen diyorlar ölürsen başımıza kim halife olacak? Sen bir halife başımıza tayin et, öyle git. Ve halifeyi de diyorlar senin oğlun Abdullah bu konuda bu işi yapacak kapasitededir. Oğlun Abdullah'ı tavsiye et bize, sen vefat ettikten sonra ona biat edelim, o halife olsun deyince Hazreti Ömer bu. Bize deseler ne deriz? Demelerine lüzum yok ki zaten. Biz onun planını seneler önceden muhtemelen yapmışızdır. Ben bu koltuktan bir şekilde kalkarsam yerime mutlaka ya oğlumu ya yeğenimi ya damadımı ya torunumu oturtturayım diye yapmışızdır zaten planı. Hazreti Ömer'e oğlunu kendi yerine tayin et deyince diyor ki, o koca Ömer diyor ki bir aileden bir tane kurban yeter diyor. Eğer bu işi becerebildiysem ne âlâ, beceremediysem ben yandım zaten. Ben bittim zaten. Ben Allah'ın huzurunda hesap veremeyeceğim zaten. Bir de oğlumu yakamam diyor.